Sevgili iki bin otuz. iki bin yirmi dört yılının sıcak bir Temmuz gününden sana sesleniyorum. Sana bu mektubu yazarken, içimde geçmişin izleriyle dolu bir heyecan var. Bu mektubu yazarken, duygularımın derinliklerinde bir keşfe çıkıyorum. iki bin yirmi dört yılında, içimde bir umut ve belirsizlik karışımı taşıyorum. Kendi geleceğimi şekillendirirken, belki de senin zamanında yazdığım bu mektubu okuyarak geçmişin izlerini bulacaksın. Ve sen, geleceğin somutlaştığı o yıl, acaba nasıl bir yer olacaksın? Senin yılın, hayal ettiklerimin ve planladıklarımın gerçeğe dönüştüğü zaman olmalı. Şu an, gözlerimi kapattığımda, gelecekteki kendimi bir dizi başarı ve öğrenme yolculuğunda görmek istiyorum. Ancak, belki de hayallerimle ilgili düşündüğüm kadar yol kat edemedim. Bununla birlikte, senin yıllarında olan bir insan olarak, her şeyin çok daha anlamlı ve derin olduğunu biliyorum. iki bin yirmi dörtte yaşadığım zorluklar ve mücadeleler, senin zamanına ulaşabilmek için gereken adımları atmamı sağladı. Şu anki ben, belki de bazen umutsuzluk yaşarken, gelecekteki seni anlamak ve anlamlandırmak istiyorum. Senin zamanında, bu mektubun, geçmişin izlerini taşıyan bir anı olarak kalmasını umuyorum. Birçok şey değişmiş olabilir. Belki dünya daha farklı bir yer haline gelmiştir, belki de ben. Ancak, her şeyin içinde bir umut ışığı yakmayı başardığımı bilmek istiyorum. Gelecekteki sen, geçmişin bu mektubunu okurken, yüzünde bir gülümseme olmasını diliyorum. Çünkü iki bin yirmi dörtte sana bu satırları yazan kişinin bir parçası, tüm yorgunluklarına rağmen bir umut taşımak istedi. Sevgili iki bin otuz, her ne olursa olsun, içindeki umut ve sevgiyle dolu kalmanı diliyorum. Çünkü geçmişin hatıraları, geleceğin umudunu oluşturur. Senin yıllarında, bu mektup yalnızca bir zaman yolcusu değil, aynı zamanda yürekten bir dilek ve sevgidir. Sevgili iki bin otuz, senden dileğim, bu günlerin zorluklarından ders almış ve daha bilinçli bir toplum olabilmemizdir. Geçmişin hatalarını tekrarlamadan, geleceğe umutla bakabilmemizdir. Senin zamanında dünya, daha barışçıl, daha adaletli ve daha sevgi dolu bir yer olsun. Belki de bu mektubu yazarken, seni çok uzaklarda hayal ediyorum. Ama bil ki, her yıl, her gün, her an, geleceğe olan umudumuz ve sevgimizle örülü. Senin zamanında, bugünden gönderilen bu duyguların karşılığını bulması dileğiyle. Senin için en iyisini diliyorum, geçmişin izlerinden öğrenerek ve geleceğin ışığında ilerleyerek. Sevgi ve saygılarımla. iki bin yirmi dört yılından Ömer Köse.